Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Videoyu başlatmak için öyle bir uğraştım ki arkadaşlar. Yani düşünemezsiniz yani. O kadar başlattım. Video başlatmak için öyle bir şey yaptım ki, o kadar uğraştım ki geldi burada creeper patladı. Neyse arkadaşlar. <laughs> Şimdi hemen başlayalım. Minecraft'ta köy vardı. Yani köye yerleşmiştik en son. Burada creeper patlattı, videoyu açacağım diye, başlatacağım diye creeper başladı. Serimiz vardı. Dedim ben size ikinci bölümden sonra like sayılarına göre seri yapacağım. Dediniz. Tamam. O videoda 5 like gelmiş. O video like'a göre yapsaydım ikinci bölümü gene gelecekti. 5 like gelmiş çünkü bir gün içinde. Bir gün bilmem. 14 demirimiz var. Sizce bunu ne yapayım? Ben kazma yapacağım önce. Şöyle yapasım ya. Oh yeah. Gelişim yapıldı. Demir kazma değil mi? Evet şimdi. Ya öbür fırın da gitti. Öbür fırın nerede? Öbür fırın kayboldu mu? Bu o kadar maden kazdık. O kadar madenimiz var. Hemen zengin. Hemen zengin olduk. Taşımız yok ya. İnanamıyorum. Köye yerleşmeyi düşünüyorum. Köyden uzaklaşırsam belki şey yapamam ama çit falan böyle bir şeyler yaparım. Ben bu arada o kadar kömür de bitmiş. Kömür de gitti ya. Çok can sıkıntısı oldu şimdi. Kömürler de gitti. Sıkıntı. Neyse şimdi sesi kapattım çünkü ses kötü oluyormuş ya. Videoda oluyormuş. O yüzden ses kapatma gereği duydum. Yani ilk videoda olur böyle şey, olur böyle şeyler. Tabii videoyu kontrol ederken dedim ya bir daha mı çeksem? Gerçekten öyle dedim yalnız. Şimdi bak ben ne yapacağım biliyor musun? Biliyor musunuz? Göğüslük önemlidir. Göğüslük en önemlisi. Demir göğüslük. Pantolon. Takımı çek diyor. Çekeceğiz birazdan, bekle sen. Pantolon. Ayaklık. Hepsini yaptık. 1, 2, 3 tane daha demir. Okey. 3 tane daha demir. Bunların hepsini giyiyorum ben. Demir. Uy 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 uy. Nerede? Nerede? Uy. Lan şeyleri açtı. Nerede lan? F4. F5 miydi? Ha, uy. F6 mıydı? F4. Lan kaç? F5. Yani. Uy, uy.
Neyse tamam. Tamam şimdi ne yapacağız? Köye yerleşeceğiz. Bir tane ev bulacağız. Güzel bir büyük bir geniş bir genişliği mis gibi bir tane ev. Nerede? Bu değil ya. Bu kadar değil. Ah. Creeper patladı abi. Ne alaka bilmiyorum ben de. Neyse şimdi köyün farklı ya aga be, burası ev değil mi? Maden ocağı. Aa zombi. Vallahi zombi gördüm. Oo. Hayırdır? Dur baltayla savaşacağım. Baltayla savaşacağım. Ya çok açım ama yemeğim var. Bu nasıl bahane ben anlamadım. 9'a bas. Dal. O tek attım. Tek atladım aslında. Canını azalttım, sonra baltayla vurunca tak gitti. Allah rahmet eyledi. Şimdi buraya ev yaparsak çıkışta buranın olduğunu unutup belki düşebilirim. O tarım. Tarım işine girmişler köylüler. Oo tam olmuş patates. Patates. Tam olmamış bu. Pancar mı bu? Pancar. Pancarlarına da gireceğim köyde. Abi neredeyse köylerin hepsinde hepsinin evleri ucu boş yalnız. Ben bu uyuyayım. Ben bu uyuyayım. O yarık var ya arkadaşlar. Yanlış anlamayın. O yarık var ya arkadaşlar. Ona bir girelim. Şimdi şurada mı uyusak? Çekin lan bunu. Uyu uyu. Uyu buradan. Buradan uyu. Burada uyu uyu burada. Burada uyu. Uyu burada uyu. Heh. Şimdi sabah olduğu için o yarık dediğimiz yere girmemiz mümkün. İki tane şeyim vardı. Demirim. Onunla da ben kılıç yapmayı planlıyorum. Çünkü yani kılıç yok. Kılıçsız gidilir mi o yere? Canavarlar vardı. Neler vardı orada. O yüzden ben bir kılıç çektim, ne olur ne olmaz. İnşallah ölmem. Ölürsem diye ben bir sandık yapıp önemli eşyalarımı koymak istiyorum. Kılıç, demir kazma falan kalacak. Ama ben zırh istemiyorum ya. Zırhı. Ya ölmem oğlum, niye öleceğim? Su var orada, su su. Gerek yok, gerek yok. <laughs> Vallahi şu an ölürsem. Abo! Benim düşmanım ağzını ittiklerim. Gel hadi hadi, gelemiyorsun değil mi? Aa. Nerede su vardı? Oo demir var. Demir var. Demir gördüm hemen. Bir.
Vallahi hiç blok koyarak inmeye uğraşamayacağım. Şurada su var. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hoppa. Bak hiçbir şey olmadı. Sağ salim indim. Bu ne lan? Neyse tamam, o da olmuş oldu. Yeni tarifler açıldı diyor. Şimdi blokları kazalım. Kömürümüz oldu. Sabah gitmek buraya daha güvenli. Düşünsene gece gittiğimizi. Burada bir sürü yaratık mob vardır kesin. Gece 5 levelim. Hiç ölmedim. Öldüm. Arkadaşlar iyi ki önemli eşyalarım yoktu ve yakında öldüm. Önemli eşyalarım olsa bile yakında öldüm. Creeper patlayınca ben öldüm. Çünkü Creeper'ın patladığını görmedim. O yüzden ölme gereği duyma gereği duydum. Hoppa. Kaç demir? Ya 3 demir. Aga be, o <laughs> kılıca gerek yoktu. Tam zırh çekecektim. Ama bir tane demir demir. Ne gerek? Toprak. Daha kendi yatağımızı yapamadık. Ama yatağımız var ya köyde. Köyden araklarız. Nerede? Ya nerede? Oo, daha yüksekteymiş. Ben niye indim aşağı? Hadi bismillah. Bak canım gitmedi arkadaşlar. O kadar düştüm. İşte zırh be. Sanki ilk defa zırh görüyormuşum gibi. Kaç tane zırhlar yaptık. Netherite zırh, netherite. Netherite zırh yaptık. Beşli oluyor mu? Şöyle desek. Böyle böyle böyle. 1, 2, 3, 4, 5. Aa 5'li oluyor galiba. Şu crafting table yapayım mı şunu? Yapayım ya. Elmas arayışına da çıkarız bunu. Yap bir tane craft. Hop hop hop. Aha oluyor. Hepsini ver. Tamam tamam, bu burada kalsın. Ben aşağı ineceğim. Ay ineyim mi? İnmeyeyim istiyorsa. <laughs> Köye bir yerleşelim. Maden burası arkadaşlar. Maden. Hoppa. Hoppa. Ben şuradan bir stick var. Evet. Kömür. Tam 12 tane yeter. Hoppa. Yok abi burada bir şey ya. Ana vardır vardır, bekle bekle. Ben bir karanlıklarına gitmek istiyorum. Ben bir kaşınmak isteyebilir miyim? Tamam kaşınıyorum ben şimdi. O demir demir demir. Demir gözümden kaçmadı. Ya he, tamam. Şu var ya şu şey. Ne? Çakıl. Vallahi gebertecek beni. Aman çıkayım ya çıkayım.
Hop. Hop hop hop. Bir köye yerleşelim biz. Çünkü köy... Ya bu kadar mı su ya? Nerede? Hemen almam lazım. Aldım aldım aldım. Bugün de deneme sınavı vardı bize. <laughs> İngilizce. Ah! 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 10 tane var. 10 tane yetmez ki. Yetmez ki 10 tane. Aa, taş koyup yaparım. Aa, çok mu? Aa. Taş nerede? Bakalım. 41 tane taşım varmış. Ben önceden taş koysaydım. Deneme sınavı var. İngilizce şey yaptı. Cevap anahtarını full. <laughs> Neyse tamam. Oğlum dur. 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 Düzine bir tane çakıl çıkıyormuş şimdi buradan. Tok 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 üstümüze. Ya böyle şey, böyle pozisyon mu var ya? Öf. Eğil. Of, eğilmeyi de iyiymiş ya. Eğilmeyi böyle bıraksak gidiyor ha, değil mi? Şey gibi değil, son oyuncu gibi değil. Son oyuncuda shift'e basılı tutmak gerekiyor. Eğilmen için. Çok gıcık oldum böyle bir tane çakısım geldi. Aa ev yok değil. Lan niye kasıyor bir yere girip çıktığında? Vallahi delireceğim ha, deli olacağım. Neyse tamam, ben eriteyim şey. Aa, dur dur, tam atmalık aşağı. Hadi lan, hadi görüşürüz. Aa, orada patladı. Şuradan hiç uğraşmama gerek yok. Hoppa. Geldim. Köye tekrardan geldim de. Burada bir dağ var. Bu dağa da gitmek istiyorum. Şu ineği keselim. İneği keselim. Pat. Şimdi şuraya da gitmek istiyorum. Buraya da gitmek istiyorum. Hoppa. Kömür bolluğu olması gerekiyor. O yüzden kömür kazalım. Kömür de maden. Kömür bulmak da bir başarı. Eskiden hiç kömür bulamıyordum. Ama eskiden Minecraft oynarken hep aynı dünyada doğduğum için deneme sürümünü oynuyordum eskiden. Hep aynı dünyada doğuyordum. Hep kömürün nerede olduğunu, hep kömür orada doğuyordu. Hep kömür orada oluyordu. Hep oraya gidiyordum. Hep de kömür oradaydı. Kömür bulmak kolaydı. Ama şimdi yani aynı dünyada doğmadığım için hep zor oluyor. Bakalım bir şeyler bulabilecek miyiz?
Bir tane serimiz vardı. O seride de ne olmuştu? Ne olmuştu o seride? Ha. Direkt şey bu köyde doğmuştuk. Ay, çölde doğmuştuk. Orada piramit vardı. Piramit neler vardı? Neler neler. Aa, kömürün olduğu yerde bir şey ararım ben. Ben kömürde bir şeyler ararım. Köyden de çok uzaklaşmayalım da. Yani videonun bitmesine de az kaldı. Videoyu bitiririz birazdan. Hoppa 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 hoppa. Kazalım bakalım neler varmış. Ya çakıl var ya. Çakıl güvensiz yer. Üstüme birden bir tane çakıl düşebilir yani. Tamam çıkalım ya, çok saçma. Şimdi köye gideceğim. Köyde demirleri eriteceğim. Sonra full set çekip videoyu bitireceğim. Çok iyi. Sonra bu dağa tekrardan çıkarız ya. Dağa tekrardan çıkarız. 5 like atın da senin. Vallahi illa. Hayır! Ya. Suya atlayacaktım ben orada. Dağ nerede? Hı. Ya of ya. Öldü. Suya düşmesin eşyalarım. Bak ne olursun ha. Seviyeler var. Suya düşmüyor. Suya düşmüyor. Aynen suya düş. Aa, seviyeler gitmeden 5 seviye olayım. Ver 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 ver. Ver, ver, ver. Heh. Oh, 5 seviye olmadım ama iyi bari. O kadar ben kazanmıştım kömürlerden. O kadar da değil. Bilmiyorum, belki o kadar. Neyse, demirleri eritmeyelim. Bugünlük bu kadar olsun. Şu eşyaları toplayalım gidelim. 5 like gelirse ikinci videosu gelir. 5 like'ın üstü yani. Yani 5 like de atabilirsiniz. 5 like'ın üstüne atamıyorsunuz. Size kalmış. Şunları alalım. Şunları giyelim. Giy, giy, giy. Tamam kadar. Neyse. Evet, köye de şeyde tekrardan duralım. Nerede? Şurada bekle gel. Heh, tam burada duruyoruz. Evet arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.